Sarp Uysal 7-9 yaşta, 10-12 yaşta Mehmet Ali Küpeli ve 13-15 yaşta Mertcan Gökpınar sıraya geçip İbrahim abilerinden madalyalarını alıyorlar. Dün oynanan Long Distance Shootout ve Points Game'in üçüncüleri Prime Mall İskenderun, birinci İbrahim Kutlay aktiviteleri. <laughs> Şimdi yine dün oynanan oyunlarda gümüş madalya, yani ikincilikleri hak eden sporcularımızı anons edeceğim. Sabah seansında Points Game'de 7-9 yaşta ikinci Etkin Sertçelik, 10-12 yaşta Edip Emre Bodur, 13-15 yaşta Koray Tutar. Long Distance uzaktan şut atma yarışmasında 7-9 yaşta Taylan Ser, Ali Yakut 10-12 ve 13-15'te Tuncel Kırmızı lütfen. Öğleden sonra evet ikinciliklerini veriyoruz.
İbrahim Bey. İbrahim Bey. İbrahim Bey, bir saniye.
Akşamüstü seansında.